Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine e, serimizin devamı olan e, Quick Shine'in e, kireç önleyici, profesyonel kireç önleyicisinin tanıtımını yapacağız. Servislerde görmüşsünüzdür Arçelik Beko ürün kullananlar. Onların e, kutu açılımını yapacağız ve işe yarayıp yaramadığı hakkında sizlerle paylaşımda bulacağım arkadaşlar fikirlerimi. Arkadaşlar bu ürün öncelikle Arçelik Beko'nun, e, Quick Shine'in Arçelik Beko için özel olarak ürettiği bir üründür. Arçelik Beko Grunding altus olarak yazıyor. Bu ürün dışarıdan alma, e, satma bir ürün, yani piyasa malı değildir, özel bir üründür. O yüzden arkasında bunun fabrika, yani Arçelik Beko'nun kendisi vardır. Şöyle ürünün kutu içerisine geçelim arkadaşlar. Şöyle ürünün sertifikası var. E, ne işe yaradığı ve hangi laboratuvarda incelendiği konusunda şöyle laboratuvar sonuçları var. Bakın arkadaşlar, çamaşır makinesinden bir örnek vermişler. Bu ürün kullanılmayan bir e, rezistansın hali bu şekilde. Bir de şöyle gösterelim. Bir resim de burada var. Bakın şu an kullanılmış hali, şu an kullanılmamış hali. E, arasındaki farkı az çok kendiniz görebiliyorsunuz. Biz servisteki arkadaşlarla çalışanlar olarak daha iyi görüyoruz. Benim telefonumda daha önceden müşterimizin bir tane makinesinden çektiğim bir e, fotoğraf vardı size. Onu da ekleyebilirsem videoya onu da ekleyeceğim en sonuna. Arkadaşlar içerisinden şöyle iki tane conta çıkıyor. Bakın şu yeşil contayı kullanıyorsunuz. Siyah contayı e, ekstra yetmediği zaman kullanıyorsunuz. Özel olarak yeşil conta işinizi çok rahatlıkla görecektir kullanacak olan arkadaşlara. İçerisindeki parça şu, Quick Shine'in kireç önleyicisi dediğimiz bu. Şöyle içerisine direkt baktığınız zaman pek bir işe yaramıyormuş gibi gözükebilir ama gerçekten e, kirecin yapısını değiştiriyor arkadaşlar. İçerisinde mıknatıs var. Mıknatıslar kireci kırıyor, kıraraktan gönderiyor. Yani makinenin içerisine yapışmasını engelliyor. Makine içerisinde kireç her türlü giriyor. Sadece e, girdiği gibi tekrardan dışarı çıkıyor. E, bu ürünün amacı bu. Bu ürünün beş yıl ömrü var. beş yıl boyunca e, makinenizde kalkan falan kullanmanıza gerek kalmıyor. O şekilde e, kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Diyeceklerim bu şekilde. Videoyu izlediyseniz şimdiden size teşekkür ederim arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Hayırlı günler, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.